Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Ersin Craft'a girilir onu göstereceğim. İlk önce ben bir Ersin Craft'ı size tanıtayım. Şöyle girelim, oyun takıldı. Evet arkadaşlar, açın bakın Ersin Craft. Gördüğünüz gibi Ersin Craft Realm. Burada olmasa da telefona da sapık sapık şeyler geliyor ya. Ersin Craft Realm diyor burada. Burada Ersin Craft diyor. Hemen basalım. Hemen gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ersin Craft. Ersin Craft gördüğünüz gibi. Şikayet et falan diyor işte. Oha lan, ev portalı yapmışlar. Ev portalı yapmışlar arkadaşlar. İşte ben de başka şeyler verdim arkadaşlar. Kim kırıyor lan? Dur. Şuraya bir slash kill yazayım. Üstüne de 64 elmas yazayım. Onları trolleyeyim. Kill. Dur. Levha. Levha gördüğünüz gibi. 64 elmas. Şimdi buna basınca mesela ben şey geçeyim. Artık zaten. Hemen gideyim. Hoş geldiniz diyor. Geliyorlar. Buralara bakıyorlar. Bunlar ne? Burayı 64 elmas diyor. Olmuyormuş. Şöyle. Nasıl olmuyor? Neyse. Biz göstermeye geçelim. Hemen. Nasıl yükleniyor onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi ilk önce arkadaşlar buraya Ersin Craft, Ersin Craft yazacağız yani. <coughs> Realm davetiye linki diyor arkadaşlar.
Realm davetiye linki. Ersin Realm haritası. Realm davetiye linkine tıklıyorsunuz şurada. Şurada bir tane var. Arkadaşlar üzgünüz, bu bağlantı geçersiz diyor. Siz de Realm'ler hakkında daha fazla bilgi al diyorsunuz. Sonra oradan şu benim hareket ettirdiğim yerdeki Realms Plus al diyor. İşte oraya gidiyorsunuz, sonra çıkıyorsunuz, sonra önünüz eğer dünya yarattıysanız en arkalarda Ersin Craft vardır. Ama dünya yaratmadıysanız her yerde Ersin Craft var. Evet arkadaşlar, buydu yani. Ben bunu böyle ekledim. Veya arkadaşlar kullan Ersin Craft Realm dünyası diyor. Veya Windows 10 Shader diyor. Onun şeyini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Windows gerçek hayattaki ev. Böyle arkadaşlar. Ben yorum bırakayım mesela. Yorum bırakamıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Böyle arkadaşlar. Ersin Craft'a girdik gördüğünüz gibi. Arkadaşlar onu eğer gelmezse bir dünyanızı falan silin. Ben öyle yaptım arkadaşlar, geldi. Çok aradım, çok aradım. 20 kere yaptım, bulamadım. Meğersem birincide yapmışım. O da tüm arkalardaymış. 109 tane dünya var. Ben bunları ne yapayım? Allah Allah. Dava Kelik, Baldis, Granny. Hepsi var. Ne yapayım oğlum? Karabasan CD neymiş? Null CD, Null 666, Herobrine 666. Hepsi vardı yani. Ben nereden bulayım? Neyse. Şiirler falan da vardı. Neyse, ben videoyu bu kadar bitiriyorum. Ve şuradan da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Boşver.